Herkese selam arkadaşlar. Ülkeltur kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir. Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. İlginç bilgiler konseptine devam ediyoruz. Bugün sizlere İngiltere'de ilginç ve duyulmayan bilgileri anlatacağız. Hemen videoya geçelim. Birincisi, İngiltere'de yüz yaşını aşmış her vatandaşa kraliçenin hazırlattığı özel tebrik kartı gönderilir. Kraliyet çeşitli sebeplerden dolayı tebrik kartı gönderme uygulaması Kraliçe Victoria zamanında başlamıştır. yüz yaşını aşan vatandaşları tebrik eden kartı gönderme adeti ise bin dokuz yüz on yedi yılında Kral George zamanında başlamıştır. iki. İngiltere'de her kırk kilometrede bir farklı bir İngilizce aksanı konuşulmaktadır. Konuşulan aksanlar nüfus ile toplayıp Birleşik Krallığın yüz ölçümüne oranlarsanız yüz kilometreden fazla bir sonuç çıkmıyor. Aksanların en ilginç de Cockney aksanı ola öyle ki İngilizlerin kendi bile zorlanıyor. Halan onlarda da Suriyeli çıktı bak, gördün mü? Onları da anlamıyorlar. üç. Nijerya'da İngilizce konuşanların sayısı İngiltere'de İngilizce konuşanların sayısından daha fazla. Biz zannediyoruz ki Nijerya'da kendi ana dilleri konuşuyor ama hayır, İngilizce konuşuyorlar. Nijerya'da İngilizce resmi dillerinden biridir ve yüz elli milyon kişi tarafından konuşulmaktadır. İngiltere'nin nüfusu elli yedi milyon olduğundan bu fark ortaya çıkıyor. Harbi lan. Arada çok büyük rakam var oğlum. Adamlar hiç çocuk kazanmıyor. Çok kötü. Bunları da üç çeyrek altın takma kampanyaları başlatmaları lazım. Adamların ekonomide sıkıntı yok ki oğlum. Ne başlatsalar ne olacak? Dördüncü, ülkeler arasında gönderilen mektuplardan üzerinde isim yazılması gerek olmayan tek ülke İngiltere'dir. Adamlar çok mantıklı bir şekilde. Bir de bunun cezası var bakın şimdi. Bütün yollar Roma'ya çıkar deyimi bir kez daha düşünülmeli. Şaka bir yana üstünde kraliçenin resmi bulunduğu post pulunu ters yapıştırman vatan ihanet suçundan yargılanmana sebep oluyor. Adamlar post puluna kadar değer veriyor oğlum bak. Bizim burada öyle gelişmiş ülke orası. beş. iki bin on yılına kadar köleliği İngiltere'de resmi suç olarak kabul edilmiyordu. Oğlum adamlara gelişmiş gelişmiş dedik. Şimdi benim yüzümü kara çıkardı, görüyor musun? Birleşik Krallıklar köleliği kaldırılmasının kanunu bin sekiz yüz otuz üçte kaldırılmıştır. bin sekiz yüz otuz dokuzda kölelik karşıtı topluluğu kurulmuş ve kraliyet topluluklar arasında katılmıştır. Lan tamam da yani istediğin kadar yürürlüğe sokmamış adamlar. iki bin on yılında yürürlüğe girmişler. Ulan baktı bütün millet gelişiyor, biz de gelişelim.
Kalmayalım arada. Dünyadaki tüm toprakların altıda biri resmi olarak İngiltere Kraliçesi'ne aittir. İngiltere Kraliçesi Büyük Britanya ve Kuzey İrlanda Devlet Başkanlığı'nın yanı sıra on beş ülkenin de devlet başkanıdır. Lakin bu topraklar kraliçe ve ailesine yasal mülkü değildir. Ha iyi. Lan diyecektim topraklar gidiyor elden. Windsor Kalesi dünyanın en büyük kraliyet ikametgahıdır. Aslında dünyanın en büyük kraliyet sarayı Versailles'dir. Lakin Fransa monarşi kalktığı için Windsor Sarayı en büyük kraliyet ikametgahı olarak kabul edilmektedir. sekiz. İngiltere'de atların, eşeklerin ve maymunların hususi pasaportu vardır. Yok artık dediğiniz duyar, duyar gibiyim. Tabi duymuyorum ama duyar gibiyim. iki bin üç yılında çıkarılan at pasaportu yasası ile at yarışlarında şikenin önüne geçilmesi istenmiştir. Abi geçilmiş mi bunu bilemiyorum. Oğlum maymun, maymunu niye çıkarmış peki? Çok mantıksız bir şey yani şu anda. Ulan atın çıkarıyorsun hadi şikenin önüne geçmek için. Maymunun niye çıkarıyor? Maymun dövüştürüyorlar galiba oğlum bunlar. Nasıl insanlarsınız oğlum? Kafes dövüşünü bıraktık, maymun dövüştürüyorlar artık. Köpek dövüşünü anladık. dokuz. İngiltere'de gideceğiniz her bölge denize en fazla yüz on üç kilometre mesafededir. Tam mevkide ha. Direkt atladın mı denizdesin. Konuda tam avantajlı ve de turistik bölgenin tam can alıcı yeri ha. Tam her gün tatil yapıyor mesela. İngiltere meclisinde ölmek suç kabul edilmektedir. Bu kanun bin iki yüz otuz dokuz yılında çıkarılmıştır. Kral ile arası bozuk olan devlet adamları ölümleri yaklaşınca devlet binalarına gidip burada ölüm beklerlermiş. Sebebi ise bu binalarda ölenler için devlet töreni yapılmak zorunluluğunun olmasıymış. Ne güzel işten devlete kilitliyor bütün parayı. Güzel. Devlet gel diyor, beni öldürdün diyor, beni al buradan hemen götür. Adam işi çözmüş. Ama onlar da demiş ki lan bunlar zeki de biz daha zekiyiz. Aha bir yasa çıkardım. Koydum yürürlüğe. Hadi bakayım öl bakayım bir daha. Cezası var. Adam ölünce nasıl ceza çekecek ben onu anlamadım. Ailesine keserler büyük ihtimal. Para cezası. Temizinden. on bir. İngiltere Kraliçesi'nin kendisine ait pasaportu yoktur ve dünya pasaportsuz dolaşılmaktadır. Tabi alıyor onun bunun pasaportunu öyle geçiyor. Lan yok yok öyle bir şey yok. Birleşik Krallıklar tüm pasaportları kraliçe adına verildiği için kraliçenin pasaportu sahip olma zorunluluğu yoktur. Ama bu durumda diğer kraliyet ailesi üyeleri için geçerli değildir. İngiliz Deniz Kuvvetleri'nin Somalili korsanları korkutmak amacıyla Britannia Spice şarkılarını kullanılmaktadır. Adamlar korkutmak amacıyla şarkı kullanıyor. Adamlara bak. Aman Britanya duymasın. İngiliz donanmasını Aden Körfezi'nde korsanlar mücadele sırasında müzik kullanılmasını bin dokuz yüz doksan yedi yılında başlamıştır. Sadece Britannia Spice değil, Beatles'de dahil çok geniş bir yelpazede müzik çalınıyor. Amaç korsanların moralini bozmak. Lan korsan olsam her gün dinlerim lan, ne moralim bozulacak. on üç. Dünyadaki en kısa uçak seyahati İngiltere'nin Westaria veya Papa Westaria adları arasında yapılmaktadır. Ulan çok kısaysa niye uçak benzin harcıyorsunuz? Manyak mısınız oğlum? iki dakikalık bir seyahat ve uçak sürülüyor yani. iki dakikalık yer için öyle. Lan ne uçağı ya?
Yap bir köprü geç abi karşıya. Ne gerek var? Adamlarda para bokla herhalde, anlamadım ki. on dördüncü İngiltere'nin milli yiyeceği olarak kabul edilen fish chips yapan ilk mekan bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Yahudi bir göçmen tarafından açılmıştır. Yahudi Coca-Cola'ya el attığı gibi buna da el atmış. İlk fish chips dükkanı Londra East End bölgesinde açılmış. Joseph Malin adındaki göçmen civarında bir dükkan aldığı kazar, kızarmış balıkları kendi hazırladığı patates kızartması ile karıştırıp seyyar olarak satmaya başlamış. Şu an en eski fish chips dükkanı Londra Covent Garden semtinde Rock and Sole Palace diye bir yermiş. Güzel. Abi İngiltere'ye giden buraya bir gitsin baksın. on beş. Dünyanın en uzun süreli ittifakı İngiltere ve Portekiz arasındadır. İngiltere ve Portekiz arasında ittifak bin yüz kırk yedi yılında İngiliz donanması Lizbon'u Mari Pilerler'de almak isteyen Portekizli yardım etmesiyle başlamıştır. bin üç yüz seksen altı yılında Portekiz Kralı birinci Johan ile Lancaster Dükü, Dükü'nün kızı Philippa'nın evlenmesiyle bu ilişki daha da pekişmiştir. En nihayetinde bin üç yüz seksen altı yılında imzalanan Windsor Antlaşması ile resmi kazanmıştır. bin üç yüz seksen altıdan günümüze altı yüz otuz iki yıl. Hala devam etmiyor. Bence çok iyi. Kız alıp vermişler oğlum. Yani bu biraz zor bozuldu. Kız gitmiş oraya, bitti yani o iş. Ya hele bir de şu çocuklarına ya da bir insanlara güzel düzgün bir isim okunabilecek isim koysalar da bize rahatlasak ya. Okuyamıyoruz abi. Lucifer koy abi, en mantıklı güzel ya. on altı. Bir İngiliz kadını yaşam boyunca yüz elli değişik saç modeli denemektedir. Kadınların mutsuz ve depresif olduğu dönemlerde saç stilleri değiştirildiği düşünülürse de İngiliz kadınları sık sık depresyona girer demek. İngiliz yazar Shakespeare'in ünlü oyunu Macbeth dünyanın en çok sergilenen oyunudur. Bunda İngilizce olan yer neresi peki? Kültür olarak kalsın. Satarsınız. on sekiz. Britanya İmparatorluğu'nun en büyüklüğü, en güçlü döneminde Afrika kıtasından daha fazladır. Britanya İmparatorluğu en geniş sınırlama bin dokuz yüz yirmi senesinde ulaştı. O zamanki yüz ölçümü otuz beş milyon beş yüz bin kilometre karedir. Afrika kıtasının yüz ölçümü ise otuz milyon üç yüz yetmiş bin metrekaredir. on dokuz. Dünyanın en kısa savaşı bin sekiz yüz doksan altıda İngiltere ve Zanzibar arasında gerçekleştirilmiştir. Sadece otuz sekiz dakika sürmüştür. Bu kadar. yirmi. İngiltere'de trafik akışının sol tarafı olması geleneği Papa'nın verdiği emre dayanır. Lan orada da din ön planda, sıçtık. İngiltere'de trafik akışının sol tarafta olması geleneği Papa'nın bin üç yüzlü yıllarında Roma'ya gidecek olan hacıların yolda kargaşa çıkarmaması için verdiği emre dayanır. Ayrıca eski çağlarda İngilizler dahil çoğu kimse yolun sol tarafını yürür ve yolu karşısında gelen düşman olup olmadığını anlamaya çalışırmış. Bir tehlike anında sağ elleriyle kılıçları da ya da silahları çekerler. Ulan baksana ne alaka lan? Gitmeyeceğim soldan moldan ya. Bana ne, ben sağda, sağdan da gitmiyorum lan.
Gitmiyorum oğlum. Çok saçma abi ya. Dine bağlamışlar bunu da. Ne alaka lan? Adama bak, soldan gideceksin. Tamam bak, alttaki mantıklı açıklaması var abi. Savaş döneminde tamam okey. Soldan gelen sağdan gelen düşmanı tak tak kesesin diye. Sağ bilek tamam da. Abi ne bu? Abartma yani. Yok cennete gidecek. Ben cehennemi aldım abi. Kimse cennete cehennemi almayacağım. Hadi gidin. Cennete girin siz hepiniz. Hepiniz cennette kalın. Bugünlük videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.